Arkadaşlarım, bir salondan herkese hayırlı sabahlar. Gününüz bereketli olsun. Herkese güzel bir gün diliyorum ve videoma salondan başladım. Canlarım, sabah bugün saat kaç diyelim, dokuzu beş geçiyor. Kahvaltı hazırlayacağım. Önce salonu şöyle bir toparlayayım. Canlarım, güneş bugün var. Perdeleri kaldıralım. O içeri aydınlansın şöyle. Burada da televizyon izlerken şu battaniyemi, bir yastığım var canlarım. Salonun balkon kapısını da açayım. Biraz havalansın. Oh güneş. Şöyle şeyleri yine açayım, örteyim sinekliğini. Balkon kapısını da açtık arkadaşlar. Şu bardağı mutfağa götüreyim. Yazdığım kağıtlar da aşağıya düşmüş. Evet canlarım. Buradan açtım, balkon kapısı dayalı. O gözüken yer açık tabii ki. Perdemi de kaldırdım. Güneş girsin içeriye. Size bugün salondan merhaba dedik. Evet canlarım, geçelim. Şimdi bir de yatağı düzelteyim. Yatak odasına alayım sizi. Şöyle kılık kıyafetimi giyindim, kalktım. Direkt kamerayı açtım. Şöyle bir buradan da camı açacağım canlarım. Sabahın güneşi bir gelsin. Şurada enerjiyle dolan lamba, ışıklar gidince bu çok iyi oluyor. Şöyle bayağı bir şarj olmuş. Yine de şeyin önünde dursun.
Yatağımızın üzerinin battaniyemizi bir düzeltelim arkadaşlar. Artık hava soğudu. Bu battaniye çok iyi bir kurtarıcı. Kısık ateşte de artık kombimi açıyorum. Çok kısık derecede ateş demişim. Akşam biraz ben üşüyor gibi oluyorum. Artık havalar soğudu. Şöyle güzelce örtelim. Bir de karşıdan bakayım arkadaşlar. Yamukluk falan var mı? Yok. Hiç böyle yamuk olan bir örtüyü sevmiyorum. Diğer ucunu da azıcık öne girdireyim. Bugün güneşti. iki üç gün çok soğuktu hava. Evet arkadaşlar. Yatağımızın üzerinde kapattık. Tabii ayağımda yine bir aksama var. Daha hala iyileşmedi. Şu yedeklerim de burada duruyor. Hangisini kullanırsam onu alıyorum. Canlarım, yatak odamızın yatağımızı düzelttik. Şöyle. Camı da açtım. Camdan da temiz hava gelsin. Ve geçelim mutfağımıza. Kahvaltımızı hazırlamaya. Bugünkü açılışı salondan yaptık. Şöyle. Mutfakta ne var ne yok. Ve oraya da bakalım. Canlarım. Buramda kapısını açayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet canlarım. Mutfağında kapısını açtım. Balkon camını açtım. Temiz havayla birlikte mutfağımdan merhaba. İlk işim önce bir sirkemi içeceğim yine. İki yemek kaşığı. İki şişe getirmiştim. Bu ışkın sirkesini yayında da anlattım. Ben hala içmeye devam ediyorum. Üç ay sonra bir kontrol ettireceğim. Bakalım ne oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim şafi ismiyle şifalar versin. Canlarım bir de aç karnına içeceğim. Tiroid için onu da içeceğim. Neredesin? Şimdi yemekten sonra içeceğim ilaçları da şu küçük cam kaba alıyorum. Yanımda hazır bulunsun. Önce ilk işim unutmadan onları bir koymak. C vitamini, aspirin, B vitamini, başka ne içiyordum? Şeker için şu nimet, onu içtim. Tansiyon ilacı kalmamış burada, onu içeriden alırım. Benim ilaçlarım raporlu olduğu için üç aylık üç aylık alıyorum. Bittikçe tekrar gidip yazdırıyorum canlar. Bir de şu ayak için Muscoflex Duo'dan bir tane alacağım.
Böyle kasları gevşetiyor, bana iyi geliyor arkadaşlar. Tamam, ilaçlarımızı da hazırladık. Şöyle masadaki yerini alsın. Bir masamızı önce bir şöyle bir silelim. Arkadaşlar örtüyü kaldırdım ama gerisin geri tekrar başka bir örtü serdim. Ben masayı örtüsüz sevmiyorum. Sanki böyle bomboş gibi geliyor. Öyle alışmışım herhalde. Şöyle de servis tabağımı koyayım. Şöyle bir de cıvıl cıvıl bir servis tabağı alayım. Şöyle bir servis tabağı koyacağım. Böyle farklı farklı tabaklar aldım arkadaşlar. İstediğim zaman hangisinden sıkılırsam farklı bir servis tabağı koyuyorum. Önce masaya koyacağım şeyleri koyayım. Ondan sonra bugün omlet yapacağım. Yumurtalı omlet yapacağım bugün. Çatalım, bıçağımı da koydum arkadaşlar. İlaçlarımı hazırladım. Ondan sonra sizin ekranı bu tarafa döndüreyim kendime. Yüz yüze kahvaltımızı hazırlayalım. Evet canlarım. Şimdi omletimizi hazırlamaya gelelim. Masama şöyle Masa nereye gitti buradan? Karşı görkü. Neler koydum? Kırmızı turp kestim koydum. Ben kahvaltıda seviyorum. Yeni çıkmış. Zeytin, zeytinyağlı dolma, peynir tam yağlı. Bir de arkadaşlar domates falan kesmedim. Bu acılı sosu kendim yaptım. Çok harika oluyor ekmeğe sürüp yemesi. İki tane de ceviz kırdım. İçini koydum. Şimdi de omletimizi hazırlayacağız. Ve diğer taraftan da iki dilim ekşi mayalı tam buğday undan ekmek kestim. Onu da şu tost makinesinin arasında biraz ısıtacağım. Ekmeğimizi de koyalım. O ısına dursun. Evet. Canlarım. Şimdi biz de birlikte omletimizi hazırlayalım. Şöyle biraz daha sizi kendime yaklaştırayım. Malzeme ne var derseniz şöyle hı, dereotuyla maydanoz yıkadım, temizledim. İki adet de yumurta yıkadım, buraya koydum. Canlarım, un koyacağım, karabiber, kırmızı biber. Bunları bir güzel çırptıktan sonra yumurtalı omlet. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, bu arada çayımız da kaynadı, onu da demleyelim. Birlikte de omletlerimizi de yapalım. Önce şu çayı bir demleyeyim canlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi beni sorarsanız ayağımın biri sabah kalkıyorum ki tamamen kasılmış. Ayağı ağrıyan arkadaşlar neler yapıyorsunuz bana yazın. Kollar bitti, ayak başladı. Vallahi yoruldum artık, hastaneye gitmek de istemiyorum. Fiziğe git gel kaç gün. Şöyle çayımızı da koyalım. Omleti yapana kadar da çay demini alsın. Çayımız demlendi. O demlene dursun. Çünkü çay önce yirmi dakikada tam güzel bir çay anca oluyor. Yumurtalarımı kırdım ben. Şu Bir yemek kaşığında un koyacağım. Birazcık da bir buçuk yemek kaşığı diyelim. Arkadaşlar pul biber. Biberi fazla koyuyorum, karabiberi az koyuyorum. Karabiber çok acı benimki. Tabii bu da zevke göre değişiyor. Herkes istediği kadar koyabilir ama bu omlet güzel oluyor kahvaltıya. Bu da tamam. Şöyle tuzu el kararı koyacağım ben. Bu kadar yeterli. Tabii ekmeklerin de kokusu geldi hemen. Ben fişi çekeyim. Burayı sıfır alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, fişimizi de çektik. Fişi çekmeye kollarımın gücü yok, Allah Allah. Şu dereotu maydanozu da bir incecik içerisine doğrayayım. Malzemesi bundan ibaret. Tabii buna peynir koyanlar var, patates rendeleyenler var. Çoluk çocuğu çok olanlar ona göre şey yapabilir. Kıyma koyan var. Ne bileyim arkadaşlar. Her zevke göre herkes yapabiliyor. Ama dereotuyla maydanoz çok yakışıyor. Ben nane koymuyorum. Yeşillik olarak dereotu, maydanoz. Bir de şu çırpıcıyı alayım. Neredesin çırpıcı? Ha, elime de gelmiş. Yine de bir suya tutalım. Yani biraz da su koyacağım. Bunu süt de koyulabilir de benim dolapta süt yoktu. Birazcık da su koyacağım. Şimdi arkadaşlar bunu bir güzel şöyle karıştıracağım. Bütün harçlar birbirine girsin.
İki yumurta koydum ben. Şeyma Gül'ün oradayken dört yumurtayla yapıyorum. Tabii ben yiyebildiğim kadar, bunun hepsini de yiyemeyeceğim de. Şöyle çok güzel çırpıcımla çırptım. Canlarım. Bu da tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Tavamıza yağımızı koyuyoruz. Sizi de tavaya yaklaştırayım. Hem sohbet edelim hem omletimizi birlikte yapalım. Heh. Bu da sıvı yağ, zeytinyağı karışımı. Şöyle çok yağlı da olmayacak. Tavanın dibini gezdirdim arkadaşlar. Şöyle wok ocağımıza da alalım. Ben şu bıçağı silip yerine kaldıracağım bunu da. Ekmek kesmiştim. Ben anlatmıştım, bıçakları bulaşık makinesine koymuyorum. Yağlı bir şey yaparsam çok iyi yıkıyorum. Ekmek falan kesince de sildim şimdi arkadaşlar. Şu kirli malzememizi de diğer tarafa alalım. Bunlar makineye yerleşecek. Çaydanlığı ileriki ocağa alayım da oradan yağ sıçramasın değerlilerim. Bu wok ocak çift dolanıyor. Çok hızlı kızıyor. Birazcık daha kızsın. Ben o zamana kadar başlamış. Şöyle. Hı. Şöyle ben kaşık kaşık bebek bebek bırakacağım tavama. Şöyle. Şöyle. Evet.
Şöyle beş parça. Şimdi altları bir güzel olsun. Ondan sonra çevireceğiz. Evet, omletimiz oluyor. O olana kadar şu bulaşıkları da bulaşık makinesine girdireyim arkadaşlar. Ne gözüküyor ya? Ayşe Hanım, Ayten Hanım, Nurten Hatun, siz canlılarda çok olamıyorsunuz. Bu sabah videosu sizin için. Ve diğer bütün beni uzaktan izleyen takipçilerim için. Herkese sevgiler gönderiyorum. Şöyle o olana kadar da masanın başını, tezgahın başını temizlemek güzel arkadaşlar. Evet canlarım. Şimdi omletimize bakalım. Ne halde? Heh. Ben şimdi bunu şöyle kesip kesip iki yüzü de güzelce kızarması lazım. Tabii bu şey tavasında, krep tavasında yapıp çevirenler harika çeviriyorlar da. Benimki de naçizane beni idare ediyor. Nar gibi kızardı bu tarafları. Şöyle birazcık göstereyim. Hmm. Şimdi diğer yüzü kızarıyor. Çok kolay, çok hızlı olan bir şey arkadaşlar. Bir de çocuklar, Mete çok severek yiyordu torunum. Anneanne bir tanelik yeter derdi. Buradan Mete'me de selam olsun. Güzel torunuma az kaldı. Ben de artık ayın on beşinden sonra Allah kısmet ederse oradayım. Evet. Şöyle az bir yağla da kızardı. Ben bir cam tabak alayım. Omletlerimizi tabağımıza alalım. Şöyle iki taraftan nar gibi. Evet.
Evet. Canlarım, harika bir şekilde omletlerimiz kızardı. Bunu da masamıza alalım. Şöyle masamızda olanlar canlarım. Ve şimdi güzel bir çay dolduralım. Kahvaltıya oturalım. Çayımız da nasıl oldu bakalım. Bu bir kişilik bir kahvaltı. Şöyle farklı da bir tabağa koyayım. Ben karanfilli hep içiyorum. Bağışıklık sistemini güçlendiriyormuş. Ağız yaralarına iyiymiş. Vesaire vesaire. O pandemi döneminde de alıştım. Bu olmazsa bir eksik gibi geliyor çayın içinde. Evet canlarım. Şöyle harika da bir çay olmuş. Kokusu bile burcu burcu geliyor. Çayımızı da hazırladık. Şöyle. Evet. Canlarım, ben şimdi masama oturacağım. Kahvaltımı yapacağım. Kahvaltı soframı sizlerle paylaştım. Bunlardan ibaret. Beni izleyen uzaktan yakından herkese sevgiler, saygılar, muhabbetler gönderiyorum. Kanalımı beğenip abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a ısmarladık.